Abicim gözünü seveyim. End City. Bize End City bulmadan rahat yok kardeşim, rahat yok, rahat yok. Hadi bakalım başlıyoruz. Bugün de böyle girmek istedim videoya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa getirdiniz şimdi. Kızıltaş, mızıltaş falan filan. Kızıltaş'ta niye bu kadar sevindim ki? Kızıltaş'tan belki End City gelecek. Kazan geldi. Kazanı ne yapayım ben? Halı geldi, cam geldi, yün geldi. Yünden sonra ne geldi? Hemen bakayım. Öf, bu ne ya? Gum anca gum. Toprak, çakıl, çimento, at. Aa, at kafası yok lan, bu ejderha kafası. Tamamdır, hemen gelelim buradan. Bu neymiş bu? Hemen sana bakalım. <laughs> At kafası hemen diye. Hop. Gel oğlum, gel oğlum. İndir, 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 indir. Şunları hemen indir. Bam, güm, headshot. Bunu getir. Hop, beyaz yatak. Bu ne lan? Balık. Bu ne lan? <laughs> Her şeye itiraz ediyor. Hiçbir şey beğenmiyor yaşlı aksi. Oğlum bak, flamalar falan eyvallah, iyi güzel hoşdur da. Bizim istediğimiz böyle End City tarzı sağlam güzel bir loot bulmak istiyoruz. O yüzden bütün bloklara hemen çatır çutur hemen bakmalıyım. Ya kardeşim bak gözünü seveyim. Doğru düzgün bir şey var artık. Yok, vermiyor. Mavi çiçekler falan verdi. Oh my god falan diyorlar. Ne oldu lan? Oğlum senden gelen loot gerçekten çok güzelmiş. Muazzammış, bir daha gelmesin, tamam mı? Hadi bakalım. Bir daha gelmesin. O nasıl loot lan? O nasıl loot oğlum? I got the best loot diyor. Ne? End City falan, en iyi loot'u buldum falan filan. Yalan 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 yalan. Yalandır. O zaman bulduğumuz şeyleri craftlamamız gerek. Aha oğlum mineshaft lan. Oğlum bir dakika lan. Kesbeş falan buradan gelir ha. Bu da değil. Oo. Bu da değil. Oo. Adamlar End City'den falan bahsediyorlar. Belki yalandır ama insan bir şey oluyor böyle. Lan acaba buldularsa ne yaparlar lan bize falan. Kıvamında oluyor. Bu ne? Mavi yatak. Mavi yatağı hemen şuradan bir alalım. Diamond block. Eyvallah iyi güzel. Eyvallah iyi güzel. Diamondlar güzel oldu. Hoş oldu da. Bizim şimdi buradan bunları da almamız lazım. Şunu şuraya koyup buradan da bakmamız lazım. Kardeşim ya her türlü şeye bakıyoruz da I found End City. Lan nasıl? Bu da değil oğlum. Hiçbir şey değil ya. And the End City diyor. Ne? I got wood diyor. And the End City diyor. Ne, hangi wood'u buldun ama işte. O wood önemli bizim için. Wood'u buldum diyor. Sonra diyor ki End City buldum diyor. Abicim gözünü seveyim. End City. Neye vurdum ben? Bir dakika bakmalıyım. Ne yaptığıma bakmalıyım. Ne yaptım biliyorsunuz mu? Ben yani End City loot'unu hatırlamıyordum ya, buldum End City loot'unu. Gittim kaydı durdurdum. Kaydı izledim. Son böyle birkaç saniyesine baktım. Hani ben bir tane şey kırdım ya böyle çakıl çakıl. Onu kırmamız lazım. Gravel gravel. Gravel'dan gitmemiz lazım. Gravel gravel gravel. Ha bu. Burar. Bundan End City geliyor işte. Bundan End City geliyor. Şunlar End City. Şunlar End City'ydi. Öyle gördüm kayıtta. Kayıtta öyle gördüm. Evet. Gittim kayıda baktım. Üşenmedim, gittim kayıda baktım. Gidin gidin gidin. Şu demirler gitsin. Neymiş bu? Koruma 3.
Dikenler. Koruma 4. Koruma 4. Koruma 4 yedek. Tamamdır. Bu ne koruma 4? Ulan hile yaptım. Hile hile. Ben End City'yi buldum. Ama hatırlamıyordum. Dedim acaba ulan kaydı durdursam, 2 saniye baksam, hemen geri gelsem falan dedim. Öyle oldu. Vallahi hemen yaptım geldim. Bom bom. Bom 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 bom. Güzel bir kılıç bulduğum andan itibaren ağaçtaki mineshaft loot'una da bakacağım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki darbe 4 geç bunu. Buradan bir wood mood gelir mi lan? Vaa, wood geliyor. Wood'u buldum. Gel oğlum. İşte gördüğünüz gibi emek emek. Emek emek, ilmek ilmek işliyoruz. Gerçekten. <laughs> Hile yaptım arkadaşlar, hile yaptım. Hile yaptım. Hile yaparak End City'yi buldum. <laughs> Bunları böyle hemen alalım. Bunları getir, topla topla topla. Topla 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 topla. Kılıçlara falan hemen bakmalıyız arkadaşlar. Kılıçlar mılıçlar. Çok güzel, çok çok iyi. Buralar bayağı iyi. Hemen gelelim buraları bir atalım şuraya. Şunu bir gönder. Şunu bir getir artık şuraya. Bunu da getir artık. Tamamdır. Kullanır mıyız bilmiyorum. Bakarız. Chestplate'ler, kılıçlar. Bunlara hemen bakalım. Geç. Heh. Şundan bir atalım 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 atalım. Ha. Güzel. Buradan baktık ne geldi? Kes 4'ler, darbe 5'ler, tüy düşüşleri. Tamamdır. 2.20 küsür süre var. Şunlara da bakıyorum, ondan sonra noçlarımızı yapıyoruz. Ulan o kadar da şey düşürdük ya. Mineshaft loot'u falan da bulduk da noç gelmedi. Kes 4'ümüz var bu arada. Onun avantajını kullanmalıyız. Bir tane daha kes 4 falan gelirse mükemmel olur. Kırılmazlık, patlama koruması, kırmızı güç kafalık falan filan, geç bunları. Hemen buradan geliyorsun. Çift noç dedik. Hemen geldik buradan. Bu şekilde 7 tane bundan yaptık. 25 tane ondan. Birazcık da ondan. 1 dedik. Bunu buraya aldık. Bunu buraya aldık. Tamamdır. 3 dedik, 4 dedik. Öyle yaptık. Gel. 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 Gel lan. Oha. Dondu dondu dondu. Donma donma donma. Donma donma, işte bu. Güle güle. Elmaları ver. 7 tane yapılı da ver. Kes 4 tamir çok iyi. Bunu da atalım. Ateş koruması da falan filanlar. Korumalar. Koruma 4 kırılmazlık çok iyi. Tamamdır. Bayağı bir altınımız da var. Buradan da bol bol elmamızı craftlamaya devam edebiliriz. Onun için tekrardan odun bulmamız lazım. Çok güzel abi. Sistematik gidiyoruz. Şu an herkes End City'yi bulduğu için bu oyunu kaybedebiliriz. Onun baştan infosunu vereyim. Bizim şeyde darbe 5 kılıçta alevden çehre varmış. Diğeri de kes 4 zaten. Onu kes 5 yaparım. Ötekini darbeden de yakarım adamı. Öyle öyle öyle. Öyle yaparız. Şşş. Gel lan gel.
O ne oğlum? Savurma kılıç mı kullanacaksın End City'de? <laughs> Ya oğlum o nasıl kılıç ya? Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun lan? O nasıl kılıç? Oba. Kafayı yemiş gibi vuruyor gerçekten. Ha hile lan bu. Oğlum knockback almıyor ki bu. Knockback almıyor ki bu. Yok bu hile. Geldi. Gel bana. Gel lan. Bu ne oğlum? Önümüze adam çiti şans eseri koydu. Hadi in lan aşağı. İn lan. İn lan. Ha, şansa bak herifin. Şansa bak herifin. Herifteki şansa bak. Muazzam. Ben de istiyorum bu şanstan. Aa, sınır geliyor. Sınır geliyor. Sınır geliyor. Sınır geliyor. Sınır geliyor. Sınır sınır. Sınır geliyor. Alalım kaçalım. Ha, al malzemeyi. Kaç sonra. Kaç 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 kaç. Formada bayılmış. Noç mu yedin lan? Noç yedin değil mi? Noç yemiş. Tamamdır. Gel lan. Al. Tamamdır. 30 gap, çok teşekkürler. Şuraya bakalım. 2 1 0 ah. Buradan tamam. Oo, herkesin city. Hazır mıyız 8,5 yıl sürecek olan fight'a? Hı. Hop. Seni bir alalım. Kes 4 savurma 2 kes 4 alalım. Al al al. Bunların hepsini al. Setler bir dakika. Aha, tamamdır. Çok güzel. Ben yaptım ki. Ben yaptım ki yapacağımı kardeş. Ben yaptım ki yapacağımı. Geleyim şuradan. Oh misler gibi. Şunu da şöyle yapayım. 6 tane daha notch yaptım. 7 tane notch'um var. Evet. Kardeşim. Bir şey soracağım sana. Canım kardeşim benim. Şunu bir yiyelim biz. Şunu bir yiyelim. Heh, ateş direncimiz oldu mu? Bir tane daha notch yapalım. Bunu normal yapalım. Aha. Setimin halimde iyi daha var, dayanır o. Kaptan Kick, Kids falan filan. Gel.
Gel. Setini kırayım ben de senin o zaman. Madem Notch'un süresi bitene kadar setini kırayım. Darbe 5'le vurayım o zaman ben sana şöyle. Bir tane daha setim var. Gel. Setim var benim, gel. Setim var benim, gel. İşte bu kadar. Chest plate ile pantolonu aynı anda kırıldı ve kazandık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Muazzam bir End City loot'u ile bulduğumuz Randomizer UHC'ydi. Hile yaptım. Kaydı durdurdum. Gittim End City loot'unu nereden bulduğuma baktım. Geldim kayda devam ettim. Nice. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı konuşamadım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu demek istiyordum.